Şimdi dinleyecekleriniz bir komplo teorisi değil. Norveç'in Svalbard takım adalarında dünyanın sonu için yapılmış her türlü felakete karşı dayanıklı bir tesis var. Peki bu tesisin görevi ne? Bu tesisin görevi dünyanın her tarafından gönderilen tohumları olası bir sona ya da yok oluşa karşı saklamak. İnsan bunu ilk duyduğu zaman bir komplo teorisi olarak algılıyor. Bir dağın yaklaşık 150 metre altına yapılan bu tesiste tohumlar eksi 18 derecede saklanıyor. Eksi 18 derece tercih edilmiş çünkü bu sıcaklık tohum organizmasının en yavaş yaşlandığı sıcaklık. Buradaki tohumların herhangi bir felaket anında yüzlerce yıl orada kalacağı öngörüldüğü için böyle bir önlem alınmış. Üzeri kar ve buzullarla kaplı olan bu dağın o derinliklerdeki sıcaklığı yaklaşık eksi 3 derece civarında. Bu oranın standart sıcaklığı. Eksi 18 dereceye harici soğutma sistemleriyle soğutuluyor. Soğutma sistemleri enerjisini adadaki kömür santralinden alıyor. Olası bir enerji kaybında sistemler dursa bile derinliğin sağladığı ısıl ortam sayesinde tohumlar bozulmadan kalabiliyor. Tesisin aktif çalışanı yok. Senede 3-4 defa tohum eklemesi yapılıyor. 2018 verilerine göre yaklaşık olarak 980 bin adet tohum bu tesislerde saklanıyor. Bu tesisin maksimum kapasitesi 4,5 milyon ve her tohumdan ortalama 500 adet bulunuyor. Barınağın rakımı yani denizden yüksekliği 130 metre. Nükleer bir saldırıda dahil olmak üzere, bir göktaşı çarpması da dahil olmak üzere her türlü doğal felakete karşı korunaklı bir sistem. Bu sistem 2008 yılından beri çalışıyor. Ancak doğayla iş yapmak kolay değil. 2018 yılında küresel ısınmanın da bir sonucu olarak bölgede beklenenden çok daha fazla bir kar erimesi oluyor ve tesisi su basıyor. İyi korunan tohumlar ıslanmıyor ama yine de bu beklenmeyen durum tesis adına gerçekten korkutucu. Proje maliyeti 8,8 milyon dolar. Dünya çapında yardım kuruluşları bu projeyi hala fonluyor. Tabii ki böylesine bir proje komplo teorilerini akla getiriyor ve itirazları da beraberinde doğuruyor. Örneğin en çok sorulan sorulardan biri olası bir felakette bu tohumların kimler ile paylaşılacağı, bu tohumları kimlerin kullanacağı. Bu projenin dünya çapında belli sermaye grupları tarafından tarım sektörünün tekel hale getirilmesi için yapıldığını söyleyenler, bu şekilde düşünenler var. Bu projenin insanlık yararına mı yoksa belli bir kesimi korumak için mi yapıldığı konusunda yorumlarda buluşabiliriz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bu videoyu paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Gelecek videolarda görüşmek üzere.